Barış Manço, iki Ocak bin dokuz yüz kırk üç tarihinde, Rikkat ve Hakkı Manço çiftinin dördüncü çocukları olarak Moda'da dünyaya geldi. Annesi Rikkat Hanım, Türk sanat müziği sanatçısıydı. Aileden gelen yeteneğiyle özellikle ortaokul öğrenimini aldığı yaşlarda müzikle ilgilenmeye başladı. Lise yılları Galatasaray Lisesi'nde başladı. Müzik hayatına Galatasaray Lisesi'nde adım atan Barış Manço'nun arkadaşlarıyla birlikte kurduğu ilk grubun adı Kafadarlar, ikincisi ise Harmoniler'di. Daha sonra Şişli Terakki Lisesi'ne geçiş yaptı. Lise yılları bittiğinde Belçika Kraliyet Güzel Sanatlar Akademisi'nde bin dokuz yüz altmış üç ila bin dokuz yüz yetmiş bir yılları arasında resim, grafik ve iç mimari eğitimi aldı. Belçika'da, Lemistgrees adında, Amerikalı, Belçikalı, İtalyan, Kuzey Afrikalı, İngiliz müzisyenlerden oluşan bir grupta yer aldı. Lemistgrees'le çalışmalarının sürdüğü iki yıl içerisinde Paris Olympia'da konser verdi. bin dokuz yüz altmış altı yılında Paris'te iki kırk beşlik plak çıkardı. bin dokuz yüz yetmiş yılında Türkiye'ye döndüğünde Fuat Güner ve Mazhar Alanson ile birlikte Kaygısızlar adlı grubu kurdu. Aranjman şarkılara tepki göstererek Anadolu'dan beslenen pop folk tarzında müzik yapmaya başladı.
onuncu plağı, Dağlar Dağlar, ile büyük bir çıkış yaptı, albüm beş ayda yedi yüz bin adet satışa ulaştı.
Dağlar Dağlar çalışması, sanatçıya altın plak ödülünü de kazandırdı. bin dokuz yüz yetmiş bir yılında Moğollar ile çalıştı. Aynı yıl Kurtalan Ekspres'i kurdu. İlk klibini bin dokuz yüz yetmiş üçte, Hey Koca Topçu'ya çekti. bin dokuz yüz yetmiş beşte ilk albümü, iki bin yirmi üç, Ü yaptı. bin dokuz yüz yetmiş sekizde Lale Manço ile evlendi, Doğukan ve Batıkan adında iki erkek çocuğu oldu. bin dokuz yüz seksen yılında Altın Orfe'de, Nick the Chopper ve Ben Bir Şarkıyım adlı Bulgar şarkısı ile de altın madalyalar aldı. Yurtdışında birçok T V programına konuk olarak katıldı, birçok ülkede konserler verdi. bin dokuz yüz seksen üç yılında Eurovision şarkı yarışmasına Kazma adlı şarkısıyla katıldı, ancak elendi. bin dokuz yüz seksen sekiz yılının Ekim ayında T R T bir'de çocuk ve aileye yönelik bir eğitim, kültür ve eğlence programı olarak başlayan, yediden yetmiş yediye, bin dokuz yüz doksan sekiz Haziran ayında üç yüz yetmişinci kez ekrana gelerek Türk televizyonculuğunda ulaşılması zor bir rekora imza attı. Ekvatordan Kutuplara isimli programında ekibiyle birlikte beş kıtada yüzden fazla değişik yöreye giderek altı yüz bin kilometreye yakın yol kat etti. Bestelediği iki yüzün üzerindeki şarkısı, kendisine on iki altın ve bir platin albüm, kaset ödülü kazandırırken, bu şarkıların bir bölümü daha sonra Yunanca, Bulgarca, Arapça, Farsça, Kürtçe, Japonca, İbranice, Fransızca, İngilizce ve Lemenkçe olarak yorumlandı.
Müzik ve televizyon hayatında sayısız ödüller alan Barış Manço'nun bin dokuz yüz doksan bir yılında Devlet Sanatçısı unvanı, yine aynı yıl Hacettepe Üniversitesi Onursal Doktora unvanı, Uluslararası Teknoloji Ödülü, Japonya Uluslararası Kültür ve Barış Ödülü, Belçika Krallığı Leopold the Şövalyesi Nişanı, Fransız Kültür Bakanlığı Edebiyat ve Sanat Şövalyesi Nişanı, Türkmenistan Cumhurbaşkanlığı tarafından verilen Türkmen Vatandaşlığı ödülleri vardır. Barış Manço, bir Şubat bin dokuz yüz doksan dokuz tarihinde Moda'da vefat etti.